Selamlar arkadaşlar <clears throat> hepinize. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bir yere gideceğiz. Yani bu kuzenimin doğum günü ve doğum gününe hazırlanma vlog çekiyorum. Belki arabaya binene kadar belki çekebilirim. Söz veremiyorum. Hemen gitmemiz gerekiyor. Biraz acele etmem gerekiyor. Kombinim şu şekilde. Paraşüt pantolonum ve üstüme böyle bir tişört. Şu şekildeyim. Sonra arkadaşlar kendime şöyle kardeşimin bana doğum günümde seçtiği, babamın da aldığı şu kolye var. Onu taktım. Kombinim uymuştur diye düşündüm. Sonra parfümüm var. Parfümümü sıktım. Babamın aldığı parfüm. Hemen gösteriyorum. Kesinlikle sizin de almanız gerekiyor. Babam bana doğum günümde almıştı. Bakın. Acayip güzel kokuyor. Bunu sıktım sadece. Kokusu falan giderse diye yanıma şu küçük olandan alacağım. Ve hangi çantamı alacağımı seçemedim ama aklımda şu var. Bu yüzden bunu almayı düşünüyorum. Bu çantamı herkes biliyor. Şu. Bence bu kombinime acayip uyar. Üstüme mont falan giyince arkadaşlar gerçekten hava çok sıcak. Bir hırka alırım herhalde. Tamam. Sonra ne alacağım? Neredeymiş? Hı. Bir tane ruj arkadaşlar. Şimdi ama şöyle bir ruj. Ay. Parfümümüzü bulalım. Evet, parfümümüzü bir kenara koyalım şimdi. Şu parlatıcı, bu kırmızılaştırıcı, bu da beyazlaştırıcı. Hepsini birden böyle süreceğim. Çok güzel bir renk ortaya çıkacak. İlk beyazı süreyim. Bu daha yeni. Belli oluyordur zaten. Şöyle göstereyim. Bu daha yeni. İlk onu süreceğim. Yenilikle ne alakası var diye sorarsanız kırmızı hani ilk sürüp de şey yapacağız ya, geçebilir. Bir farka bakın. Şurada yere çıktı ya. Neyse tamam. Bu bitti. Bu da nemlendirici. Bu arada benim bir sürü nemlendiricim var.
Bir kere şöyle şu üstünden geçtim. Biraz kırmızılaştı. Bir şey olmaz. Geçti. Şimdi parlatacağız. Neyse. Biraz sıkıyoruz böyle. Geliyor şu kısma. Hadi ya. Gel kalbime yat ya. Gelmiyor arkadaşlar. Son kaç dakikamız kalmış? Evden çıkmamıza son 10 dakikamız var. Biraz uzaklar çünkü bir de. <clears throat> Sıktım, şu şekilde geldi. Oldu. Hepsini de elime alacağım. Arkadaşlar belki doğum günü partisi çekebilirim. Doğum günü partisi derken dün yani çok öyle bir parti değil de bir pasta falan keseriz. Kuzenim dediği gibi dün doğum günüydü ve dün gidemedik, kutlayamadık onlarda. Bu yüzden de bugün gideceğiz. Bizim doğum günümüze geçti kardeşimle. Onlar da bizim doğum günümüzü kutlayacak. <laughs> Üçümüz beraber kutlayacağız. Şöyle. Hazırım ben, bir gözlüğümü takalım. Biliyorsunuz ben gözlük takıyorum. Arkadaşlar, bu arada arkadaşlar saçlarım hala böyle güzel gidiyor. Şuralar biraz uzamaya başladı. Şimdi kestirmeyi düşünüyorum. Ama kestirmeyeceğim belki. Şu an aklımda da bir şey geçti. Şimdi arkadaşlar hemen üstüme giyeceğim hırkayı gösteriyorum. Şunu giyeceğim. Şöyle bir saniye. Aha, dudağım çok güzel duruyor. Şaşırdıklarımı. Tamam. Kolyem de tamam. Saatim olmazsa olmazımız. Saçlarım hazır. Sonra bir şapka takasım var içimde. Çok güneş var dışarıda. Şu an buraya çok vurmuyor ama arka taraf fazla vuruyor.
Şu şekilde kombinim. Bence güzel bir kombinim. Güzel bir kombin elde ettim. Ama takıldı şimdi bu. Heh. Evet. Kombinim. Bu arkadaşlar, şu çantamı almayı düşünüyordum. Kedili popitli. Şunu almayı düşünüyordum. Vazgeçtim. Çünkü bu kombine biraz uymayacak gibi oldu. Ben bunu şey yaptım. Şu şekildeyim şu an. Şapka takarsam da arkadaşlar, yani arkadaşlar pembeyi takacağım. Nerede? Yok. Nerede acaba? Hı, burada. Burada. Şunu takarım herhalde. Aynen ya, bunu takarım. Şöyle. Biraz esiyor ama çok fazla güneş var. Evet arkadaşlar, ben hazırım. Arabaya kadar çekemiyorum. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yine böyle hazırlanma vloglarım gelecek. Tekrar kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel olduysam, kombinim uyduysa yorumlara yazmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Tabii ki de beğenmeyi de unutmayın. Öptüm. Bay bay.